otuz bir Mart seçimleri sonrasında siyasette bir hava esiyor. İşte buna yumuşama falan diyenler oluyor ama arkasından atılacak adımlara da bakmak lazım. Yani sadece liderlerin bir araya gelmesi dahi ne kadar e, bizim için garip değil mi? Yani öyle bir yere getirmiş ki birileri bu işi. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı yüzde elli iki oyla seçilen Cumhurbaşkanı seni tanımıyoruz, yok diktatörsün, şusun busun diyenlerle yıllarca uğraştı. Zaman kaybettirdi bu bize. Bu Türkiye'ye zaman kaybettirdi. Oysa bakın bugün yapılan seçimlerden sonra, yani otuz bir Mart seçimlerinden sonra bir parti kazandı, bir parti kaybetti. Öbürü birkaç tane yeni kazandı. Ama hiç kimse kimseye şunu demiyor. Ya sen seçildin ama benim belediye başkanım değilsin. Bu ne kadar saçma bir şeyse, sen seçildin ama benim cumhurbaşkanım değilsin, yok diktatörsün, şusun busun demeleri de bu kadar saçmaydı. İşte şimdi geldiğimiz noktada, görüntüde dönünce zaten daha iyi o fotoğrafı anlayacağız. Ya bugün geldiğimiz noktada siyasilerin sadece bir araya gelmesini bile biz otuz bir Mart sonrası yumuşama çok iyi bir şey diye değerlendiriyoruz. Oysa normali bu. Ama normali mavi değil tabii. Ee, ama gelecek. Ha, bir şey mi var? Ha, bir sıkıntı varmış. Gelir olsun. Şimdi normali bu derken normali ne? E, normali iktidarla muhalefetin aynı masa çevresinde oturup el ele tokalaşmaları, ama masadan kalkıp meclisteki kürsülerine geçince de siyasi anlamda eleştirilerini, katıldıklarını katılmadıklarını söylemeleri. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici C H P'ye ziyarette bulundu. Özgür Özel'le e, konuştular. Hatta ve hatta basın toplantısı sırasında Mustafa Destici sokak köpekleriyle ilgili düzenlemeden bahsederken Özgür Özel'in yüzü düştü. Bunlar olur. Ama siyasette bu da olur.
otuz bir Mart sonrası görüşme trafiği hızlandı. Siyasette yumuşama sürecine girildi. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, C H P lideri Özgür Özel'i ziyaret etti.
otuz bir Mart seçimlerinden sonra Türkiye siyasetinde çeşitli şekillerde nitelendirilen bir normalleşme süreci yaşanıyor.
Sayın Cumhurbaşkanımızı ziyaretleri, efendim bu siyasetteki yumuşamaya da yol açtı, diyalog kapılarını da açtı. Bunu sürdürmemiz lazım.
Görüşme sonrası C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Sinan Ateş cinayetini gündeme getirdi. Suikast çözülmeden normalleşme olmaz dedi.
O cenaze, o kan orada durdukça Türkiye'de siyaset normalleşemez.
İlk önce Milliyetçi Hareket Partisi'nin ucu kime gidiyorsa gitsin deyip bu yükten kurtulması, Türkiye siyasetinin bu yükten kurtulması lazım.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'nin gündeminde ise siyasi partiler kanunu vardı. Partilere ödenen hazine yardımının kaldırılmasını istedi.
Biz burada kesin çözüm olarak bu hazine yardımının tamamen kaldırılmasını teklif ediyoruz. Zaten tasarruf tedbirleri de gündemde.
Ziyaret sonrası Özgür Özel Destici'yi aracına kadar uğurladı.
Size de kırmızı halı seriyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.